Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle klasik anne kek yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Benim burada 3 yumurtam, 1 su bardağı toz şeker. Bunları iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Şekerle yumurtamızı iyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar 1 su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ ve bir limon kabuğu arkadaşlar rendeledim. Bu sıvı malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Sıvı malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra kontrollü şekilde unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı karbonat döküyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu arkadaşlar. 3 su bardağı un döktüm arkadaşlar. Bunları iyice çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel oldu. Tam istediğim kıvam. Ben önceden borcamımı yağladım arkadaşlar, hazırda beklesin diye. Şimdi hamurumu döküyorum. Hamurumu döktüm arkadaşlar. Şimdi tepsimi bir iki böyle tezgaha vurup havasını alalım. Aldıktan sonra 180 dereceli fırınıma atıyorum. Kekim fırından çıktı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi de kekimizi kesiyoruz. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kek oldu.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.
Saat oluyor ve yapma zamanı gelmiş oluyor. Öksürüyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel oldu. Gayet güzel kabardı. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden afiyet olsun.